Biz Akkar Lojistik olarak yurt içi ve yurt dışı lojistik alanlarında faaliyet gösteren bir firmayız. Genç bir firmayız. Büyüme hedeflerimiz var. Bu büyüme hedefleri tabii kolay değil. Piyasada her sektörde olduğu gibi bir takım rekabet unsurları var ve bu rekabet unsurlarında bize fayda sağlayacak bir takım faktörlere ihtiyacımız var. Son dönemde D A F'la tanıştıktan sonra bu faktörlerin avantajını yaşadık. Yakıt verimliliği, sürüş konforu ve sağlamlık gibi özelliklerin bir araya gelmesi yeni nesil D A F X F dört yüz sekseni tercih etme sebeplerimizden. Ayrıca markanın geniş bir servis ağı ve satış sonrası destek sağlaması da önemli bir faktör oldu. Ve tabii ki burada işletme maliyetleri ön plana çıkıyor. D A F'ın yakıt tüketimi, bakım maliyetleri, ikinci el değeri ve sürüş konforu ve özellikle Mertsan markalarının güvenilirliği gibi faktörler bize bu satın almaya sevk etti. Mertsan personeline de özellikle teşekkür etmek istiyoruz. Bizim projelerimize uygun çözümler sağlamaları, bizi yönlendirmeleri bizi bu markayla buluşturdu. Bize ciddi rekabet avantajları sundu. Biz firma olarak bu anlamda çok memnunuz. Özellikle uluslararası nakliye alanında her servisimizin sonunda bir takım maliyet unsurlarını kontrol ediyoruz. Şirket olarak da birden fazla markayla çalışma durumumuz oldu. D A F'la tanıştıktan sonra bu yakıt tüketimi çok ciddi avantajlar elde ettik. Farklı sektördeki firmalardan da bu konuda referanslar aldık ve D A F yakıt verimliliği konusunda son derece iyi bir marka. Biz çalıştığımızda da bunun konforunu yaşadık. Yeni nesil D A F X F dört yüz seksen kamyonundaki teknolojik özellikler gelişmiş sürüş asistan sistemleri, genel güvenlik düzenlemeleri, aerodinamik unsurlar ve tahrik hattındaki son teknolojik güncellemelerle donatılmış. Bu teknolojik yenilikler en düşük yakıt sarfiyatı, sürüş güvenliğini ve konforunu arttırıyor. Ayrıca yeni nesil X F dört yüz seksen aracın altı bin dokuz yüz kiloluk boş araç ağırlığının yakıt tüketiminin etkisi son derece yüksek. Yeni nesil D A F çekiciler filo verimliliğini arttırmakta ve işletme maliyetlerini düşürmekle, aynı zamanda sürücü memnuniyeti ve konforu da önemli bir katkı sağlamaktadır. Her sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzün de usta personelleri var. Bu personeller bizim için sürücüler. Sürücü bulmak bizim sektörde son dönemde oldukça sıkıntılı. Bu sürüş konforundaki yükseklik D A F'ın bize sağladığı en büyük avantajlardan. Çünkü biz sürücülerle özellikle işe alım sürecindeki yaptığımız mülakatlarda D A F markasıyla çalıştığımızı söylediğimizde bize olan tercihleri ciddi oranda arttı ve işe alımlarda ciddi kolaylık sağladık. Dolayısıyla bu anlamda da D A F'ın avantajını gördük. D A F'ın Türkiye'de bulunan on dokuz adet aktif ve yetkin servis noktası ile servis ağı ve satış sonrası ve yedek parça hizmetinden memnuniyet duyuyoruz. Bulunduğumuz lokasyonda bulunan Mertsan motorlu araçları ile de iş ortaklığımız kaliteli ve yetkin profesyonel hizmetleriyle devam etmektedir.
D A F Türkiye'deki pazarında rekabetçi bir konumda. Yeni nesil araçlarıyla D A F Türkiye'de pazar payını her geçen gün arttırıyor. Bunu kendi çevremizde de görüyoruz. Biz de kendi filomumuzun içerisindeki D A F araç sayısını daha da arttıracağız. Bu konuda e, yatırım planlarımızda bu var. Gelecek şimdi başlıyor.